Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Dünya üzerinde kehanet konuları zaman zaman da olsa mutlaka dönüp dolaşıp sonunda tekrar uğranılan bir durak gibi. Kehanet konuları ortaya atıldığında herkesin aklına gelen birkaç isim mutlaka vardır. Kehanet konuları hakkında bilindik önemli isimlerin çoğunun hayatta olmamasına rağmen ortaya attıkları kehanetlerin gerçekleşmiş olması ise en tuhaf olanı. Geçtiğimiz yılların belli bölümlerinde yaşanan olayların yıllar önce birkaç kişi tarafından söylenmiş olması ve gerçekleşmiş olmasıdır. Pek çok kahin iki bin yirmi yılların kötü geçeceğini ve insanlığın değişeceğini tahmin etti. Son iki yıldır yaşadığımız felaketler bitmek yerine her geçen gün artıyor. Sadece iki yılda salgın hastalıklar, depremler, seller ve iklim değişikliği, yaşanan büyük yangınlar. Su kaynakları yavaş yavaş tükenirken Antarktika dünyanın en büyük bu parçaları sürekli kopup eriyor. İşin en kötü yanı her geçen gün daha kötüye doğru gidiyoruz. iki bin yirmi yılını pek çok insan kabus olarak bahsetmişti. Ancak iki bin yirmi bir yılı daha kötü geçti. iki bin yirmi iki yılı içinde uzmanlar iyimser bakmıyor. Koronavirüs azalması yerine tekrar yükselişe geçmesi de bu kötü senaryolardan sadece bir tanesini oluşturuyor. Gerçek şu ki biz insanoğlu bu doğaya çok zarar verdik. Doğa da kendisine ait olanı bizden geri alıyor. İleride neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi ünlü kahinlerin yaptığı bazı tahminlere bakalım. En sonunda ise korkunç İstanbul depremi tahmini var. Haydi başlayalım. Baba Vanga. Balkanların Nostradamus olarak bilinen bin dokuz yüz doksan altı yılında hayatını kaybeden ve ölmeden önce on bir Eylül iki bin bir saldırısı ile ilgili çok ilginç tahminler yürüten Baba Vanga bu sefer Çin ile ilgili bir kehaneti yüzünden gündem oldu. Baba Vanga dünyayı güçlü bir ejderhanın ele geçireceğini söylemiş, İnsanlar güçlü ejderhanın Çin olduğuna inanıyor. Günümüze baktığımız zaman da Çin ekonomik olarak gerçekten de çok güçlü durumda. Her ülkeyle arasını iyi tutmaya çalışan Çin en son Taliban'la bile ticaret anlaşması yaptı. Baba Vanga iki bin yirmi ikide bazı kanser hastalıklarına çare bulunacağını belirtse de ölümlerin yavaşlamak yerine daha çok artacağını belirtiyor. Özellikle salgın hastalıkların sebep olduğu ölümler devam edecek gibi görünüyor. Baba Vanga ile tanışan ve ünlü kahini ziyaret eden yetmiş üç yaşındaki Bulgar sporcu ve antrenör Neşka Stefanova Robeva, Baba Vanga'nın koronavirüsü bildiğini iddia etmiş ve onu yıllar önce ziyaret ettiğimde bana "Neşka, korona hepimizin üzerinde olacak" demişti. O zaman ne demek istediğini anlayamamıştım. Çünkü korona kelimesi Bulgarca'da koruma ve Rusya'nın ülke dışında hakimiyeti geliyordu. Ben de bunun bütün ülkenin Rusya'nın gönderimini söylemek istediğini sandım. Sadece durumu şimdi anladım demişti. Gelecek yıl petrol üretiminin duracağını, dünyanın dinleneceğini tahmin eden Baba Vanga, petrol üretiminde yaşanacak sıkıntılar nedeniyle trenlerin güneş ışığını kullanarak uçacağı kehanetinde bulunduğu da iddia edildi. Pek çok dünya lideri önümüzdeki yıllar içerisinde bir suikast girişiminin kurbanı olacağı ve Avrupa'da birçok terör saldırısı düzenleneceğinin de Baba Vanga'nın tahminleri arasında yer aldığı iddia ediliyor.
Nostradamus. Nostradamus'a göre on Mayıs iki bin yirmi iki tarihinden sonra güneşte büyük patlamalar olacak ve dünya elektriksiz kalıp büyük bir kaos ve kıtlık yaşanacakmış. Azeri şaman bir rahip ise iki bin yirmi iki yılında dünya genelinde depremlerin aşırı artacağı ve yüz binlerce kişinin ölebileceğini dile getirmiştir. Nostradamus'un iki bin yirmi iki kehanetleri arasında en çok dikkat çeken ise Türkiye ile ilgili olanlar oldu. Nostradamus'un kehanetlerine göre Türkiye'de ölümcül depremler meydana gelecek. Nostradamus'un söylediklerine bu denli kulak verilmesinin nedeni ise yap, yaptığı tahminlerden bazılarının önceden gerçekleşmiş olması. Ünlü kahin Nostradamus'un Türkiye ile ilgili kehanetleri Yüzyıllar isimli kitabındaki bölümlerin yeniden okunmaya başlamasıyla ortaya çıktı. Bunlardan en dikkat çekeni ise son günlerde Türkiye'nin gündeminde olan deprem ile ilgili olanlar oldu. Astrolojiden faydalanarak kehanetlerinde kesin zamanlama verileri kullanan ilk kahin olan Nostradamus'un Türk Türkiye kehanetleri depremle de sınırlı değil. Deprem ve savaş Fransız şifre çözücü Jean Charles de Fortbun'a göre Türkiye ilk olarak ikinci cildin elli ikinci dörtlüğünde geçiyor. Geceler boyunca yeryüzü sallanacak. Sonraki baharda iki kez daha olacak Koren, Efes denizde boğulacak. Yiğit şampiyonlar savaşa girecek. Fortbun'un ismini vermediği bir ülke iki deniz Ege ve Karadeniz arasında geçerek Yunanistan ve Türkiye'ye karşı yola çıkacak. Ardından iki ülke askeri savaşa girecek. Türkiye ile ilgili ikinci kehanet üçüncü cildin üçüncü dörtlüğünde geçiyor. Hoogerbeets. Deprem kahini olarak adından söz ettiren Hoogerbeets, Şubat ayında gezegen hizalanması yaşanacağını ve bunun etkilerinin dünya için korkunç olacağını öne sürmüştü. Hoogerbeets yaptığı açıklamalarda on üç Şubat'ta aynı düzlemde konumlanacak olan Mars, Uranüs ve Neptün'ün hareketleri dünyayı sarsacaktı. Hoogerbeets özellikle Şubat ayının son iki haftasına dikkat çekmişti. Tahmininden son derece emin olduğunu söyleyen Hoogerbeets bu defa mega deprem için net tarihi verdi. Hoogerbeets yirmi bir Şubat Perşembe günü sekizden daha büyük bir depremin yaşanacağını öne sürdü. Yeni neslin deprem tahmincisinin internet sitesinde yer verdiği bilgilere göre on yedi ve yirmi bir Şubat tarihleri arasında yedi, sekiz ya da daha büyük bir depremin meydana gelebileceğine dikkat çekildi. üç yıldır yoğun gözlemler yaptığını söyleyen Hoogerbeets, tahminini Güneş Sistemi Geometri Endeksine dayandırıyor. Hoogerbeets, gezegen hizalanması durumunda şiddetli depremlerin görüldüğünü iddia ediyor. Alois Irlmaier. Şüphesiz ki dünyanın en ilginç kahinlerinden biri Alois Irlmaier. Aynı zamanda gelecekten haber veren biri olan Irlmaier'in İkinci Dünya Savaşı boyunca bombalanacak bölgeleri ve birkaç kayıp kişiyi bulma konusunda oldukça isabetli kehanetleri vardı. Kendisinin bin dokuz yüz elli dokuz Temmuz'undaki ölümünü de tahmin etmişti. Son sözleri ise gördüğüm şeyleri yaşamak zorunda kalmayacağım için gidebileceğime, öleceğime seviniyorum oldu. Üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili kehanetine gelince savaşın Orta Doğu'da başlayacağını söylüyordu. Her şey barışı çağırıyor. Şalom. Şalom İbranice barış ve esenlik demek. Sonra her şey ortaya çıkar ve açık olur. Orta Doğu'da aniden yeni bir savaş alevlenir.
Büyük deniz güçleri Akdeniz'de düşmanlarla karşı karşıya kalır. Durum oldukça gergindir. Fakat asıl kıvılcım Balkanlarda ateşlenir. Büyük bir şeyin düştüğünü görüyorum. Hemen yanında kanlı bir hançer duruyor. Sonrasında da darbe etkisi çok açık olacaktır. İki kişi hiyerarşik sıralamada üçüncü sırada olan birini öldürecek. Bu iki kişi başkalarından para aldılar o yetkiliyi öldürmeleri için. Katillerden birisi ufak tefek siyahi bir adam ve diğeri ise biraz daha uzun ve açık renkli saçı olan birisi. Bence bu olay Balkanlarda gerçekleşecek. Fakat bunu tam olarak söyleyemiyorum. Bu olayın intikamı hemen gelecek. Bu uçsuz bucaksız su üzerinden. Shipton Anna. Shipton Anna, kralların, kraliçelerin ölümlerini ve İngiltere'nin geleceğini öngördü. Savaşlardan ve tarihi olaylardan bahsetti. Onun zamanında atlı arabalarla yolculuk yapılırdı. Atsız giden arabaları, yelkensiz giden gemileri anlattı. Shipton Anna bin beş yüz altmış bir yılında Canaresborough'da Dropping Well yakınlarında öldü. iki bin yıllar için söylediği kehanetler günümüzde bile konuşuluyor. Denizlerin kanlandığı zamana gelince büyük selle karıştırılacak. Atsız arabalar gidecek felaketlerden. Dünya çığlık çığlıkla dolacak. Üç uyuyan dağ nefes almaya başlayacak. Volkanik dağların faaliyete geçmesinden söz ediyor. Depremler bir bir şehirleri yutacak. Bütün bunlar benim bilmediğim yerlerde olacak. İnsanlar susuzluktan ölecekler. Sonra okyanuslar yükselecek. Toprak kuruyup çatlayacak. Sonra tekrar normale dönecek. Fırtınalar patlayacak ve okyanus yükselecek. Shipton Anna bir gök cisminin dünya çevresinden geçerken bir kıtanın batacağını söyledi. Ama şunu ekledi. Bütün kara parçaları batmayacak. Ancak kalan karalar çürüyen insan ve hayvan cesetleri ve bitkilerin yaşadığı kokular sebebiyle feci bir durumda olacaklar. Bundan sonra bir savaş olacak ve doğanın başlattığı bu kıyım işine devam edecek. Kehanetlerden oluşan videomuzu sonlandırırken tabii ki bunların bir olasılık olduğunu ve gaybı yalnızca Allah'ın bileceğini hatırlatmak isteriz.